Sabahleyin tarlada çapayla, gecelerde ise shake that tequila.
Shake that, tequila, shake that.
Abi bak şimdi biz bu lavuğun evine gideceğiz ya. O Kamil kapıdan pencereden bizi sıyırma bir kesecek. Kendini ligde zannediyor. Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım. Seni de uyandırayım.
Arabanı. Dedim valla bana iki tane de versen, beş tane de versen vermem. Yani o parası var diye ben alırım, yaparım falan. Bunlar yani parayla ölçülen şeyler değil.
Ben bu arabamla hiçbir yere gidemiyorum mesela. Başımdan süre hiç ayrılamıyorum. Arkadaşlarımla kafeye gidip oturamıyorum. Bir akraba
Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim.
حي عليا كل يوم نحيا ونموت، طال الحال ما بغاش عليا يفوت. هرايي هرايي بغيتي لك مال وقلتي لي صاي، وانا في عشقك وحدي نبطاي.
Güzel. Ne yazacaksınız altına?
Bence şey yazak. Bir yiğit doğuyor.
Güzel. Sevdim bunu. Yazın.
Go, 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 go. Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you
Lan mı?
Sendim bir gençlik gitti bak kız denemekten, arınma gecesi temizlendim. Wow bebeğim yapıştır içek, gel hadi odaya geçek. 600 watt'a yetişti bu çiçek, babalar on yine kafalar fişek. Wow.